Merhaba arkadaşlar, P P Minecraft'a hoş geldiniz. Bugün bir dünya yaratacağız. Hadi başlayalım. Bismillah.
Survival mı adı?
Evet.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, e, video yani beğenirseniz beğenme tuşuna basın.
Ee, evet. Hadi başlayalım.
Beğenmezseniz yani
Lütfen beğenmeme tuşuna basmayın.
ben
Hiçbir şeye basmasın. Lütfen. Yani.
kararları kendi alabilir.
Evet yani. Beğenmek kötüye etkiliyor.
Hayır, yorum yazarsanız da iyi yorum yazmak isterseniz de yorum yaza basın ve yazın. Bir şey olmuyor. Anladın?
Yükleniyor. Yükleniyor.
Abi komikleşme.
Her şey
Ben saçma sapan şeyler söyledim. Benim garip bir dilde bir şey söylemiştim.
ilginç bu kendi kendisine yüklenmesini zorlaştırıyor. Yani zorlaştırıyor demek istemedim ama.
Bugün altı Haziran Cumartesi.
Neden ben burada hiçbir şey göremiyorum yani? Nedense.
Neden bir sürü malzeme çıktı? Malzeme çıktı yani.
Çünkü sandık aldım.
İşte nasıl?
E, izinini açtım.
Neyle açtın? Neyle açtın?
Hiç bilmiyorum.
Nasıl sandık çıktı?
Neden burası bu kadar boş? Lanet olası burası. Yok, boş başlamışız.
Hayır, şuna başlayalım.
Ne?
Ev yapımına.
Bu video durmak üzere. Dı, dı, zıkkımın peki lan.
Ee,
Ben zıkkımın peki nasıl yapamıyorum?
öyle değil ki, bekleyeceğim şu ağacın büyümesini sağ taraftaki.
Tamam, şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, bir ev, o ev yapsın, sonra size evi gezdireceğiz.
Hmm.
Şimdi şimdi sonra devam ettireceğiz. Amin.
Merhaba arkadaşlar, P P Minecraft'a hoş geldiniz. Bugün bir dünya yaratacağız. Hadi başlayalım. Bismillah.
Survival modu.
Evet.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, e, video yani beğenirseniz beğenme tuşuna basın.
Ee, evet. Hadi başlayalım.
Beğenmezseniz yani
Lütfen beğenmeme tuşuna basmayın.
ben
Hiçbir şeye basmasınız. Lütfen. Yani.
kararları kendi alabilir.
Evet yani. Beğenmek kötüye etkiliyor.
Hayır, yorum yazarsanız da iyi yorum yazmak isterseniz de yorum yaza basın ve yazın.
Bir şey olmuyor. Anladın mı?
Yükleniyor, yükleniyor.
Abi komikleşme.
Her şey
Ben saçma sapan şeyler söyledim. Benim garip bir dilde bir şey söylemiştim.
ilginç bu kendi kendine yüklenmesini zorlaştırıyor. Yani zorlaştırıyor demek istemedim ama.
Bugün altı Haziran Cumartesi.
Neden ben burada hiçbir şey göremiyorum? Nedense.
Neden bir sürü malzeme çıktı? Malzeme çıktı yani.
Çünkü sandık aldım.
İşte nasıl?
E, izinini açtım.
Neyle açtın? Neyle açtın?
Hiç bilmiyorum.
Nasıl sandık çıktı?
Neden burası bu kadar boş? Lanet olası burası. Yok, boş başlamışız. Hayır, şuna başlayalım.
Ne?
Ev yapımına.
Bu video durmak üzere. Dı, dı, zıkkımın peki lan.
Neden?
Ben zıkkımın peki nasıl yaparım diyorum.
Öyle değil ki, bekleyeceğim şu ağacın büyümesini sağ taraftaki.
Tamam, şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, bir ev, o ev yapsın, sonra size evi gezdireceğiz.
Hmm.
Şimdi şimdi sonra devam ettireceğiz. Amin. Başladı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaldığımız yerden.
Yani birazdan bırakacağız, yeni bir video çekmeye başlayacağız. Bu biraz sıkıcı olmaya başladı çünkü. Yarın da ne kadar beğenmiş, beğenmemiş, beğenmemiş bakalım.
Evet Poyraz'cığım, şöyle diyeyim sana. Lütfen bir dahakine gerçekten de mantıklı çekelim.
Tamam ya.
Yani e, buna lütfen güzel bir isim bul.
Yani
Salaklarca küfürlü Minecraft videosu gibi bir şey bulma.
tam sildim.